Vaziyetim şudur. Vakitsiz ayağa kalkmak, yürümek hususu ile burunda yapılan atuşman üzerine gelen kusma neticesinde yapılan istirahat hiçe inmiştir. Ahvali umumiyem iyidir. Tamamen iade-i afiyet, ümit ve vaadim kuvvetlidir.
Derhal telgraf çekilsin.
Nasıl arzu ederseniz paşam.
Salih,
Emredin paşam.
ben bin bir müşkül karşısında yılacak bir adam olsaydım, büyük işler rehberliğinde milletim beni yaya bırakırdı. Milletimin hüsnü niyetine daima minnettarım.
Elbette paşam.
Bütün insanlığın varlığını kendi şahsında gören adamlar bedbahtırlar Salih. Besbelli ki o adam fert olarak mahvolacaktır. Herhangi bir adamın memnun ve mesut olması için lazım gelen şey kendisi için değil, kendisinden sonra gelenler için çalışmasıdır. Makul bir adam ancak bu surette hareket edebilir.
Kendinizi daha fazla yormayın paşam. Dilerseniz istirahat buyurunuz.
Üzülme Salih. Artık bütün korkuları fethettik. Yarınlar mağlubiyet tanımayan milletim için daha güzel olacak.